Merhabalar, evet Muğla Milas Bozbük'teyiz. otuz üç buçuk dönümlük bir tarlanın tanıtımı için geldik buraya. Şu an ifraz işlemleri yapılıyor. Bir tarlamız on üç buçuk, iki tarlamız da on dönüm olarak ayrılıyor. Buradaki satış rakamları on dönümün fiyatı on bir milyon, on üç buçuk dönümün fiyatı da on üç buçuk milyon T L olarak belirlendi. Bunlarda tabii ki pazarlık imkanı var. Bu bölgeyi şöyle kısaca anlatayım zaten. Artık Kazıklı ve Bozbük bölgesine hakimsiniz. Çok iyi biliyorsunuz bu bölgeleri. Yıllardır burada video çekiyoruz. Burası kadastral yola sahip dümdüz bir tarla. Gördüğünüz gibi tarlamızın sınırlı, sınırları şu taş duvarların olduğu yer. Ortalama yol cepheleri elli elli beş metre civarı geliyor her tarlanın. Her tarlanın yol tarafından girişi olacak. E, tel örgüyle buralar ayrılacak, size teslim edilecek. E, deniz buradan e, Kazıklı sahili ortalama iki kilometre uzaklıkta. Yine kadastral yolu takip ederek Kazıklı sahiline arabayla beş dakika içinde ulaşabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir tarlamızı biraz gezelim. İçinde zeytin ağaçları var. Burası e, tarla vasfında bir yer. E, İleride imar geldiğinde herhangi bir imar sıkıntısı olmayacak bir bölge. E, bu bölgede şu an çok yapılaşma e, başladı. Kaplankaya projesinden sonra özellikle Kazıklı ve Bozbük sahilinin olduğu yerler ve bölgeler gerçekten çok iyi prim yaptı. Burada da ileriye dönük yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten alan herkes çok iyi paralar kazandı bu bölgede. Evet, şöyle biraz tarlamızın içini gezerken ben size farklı detayları da aktarayım. Şimdi burası toplamda otuz üç buçuk dönüm bir tarla olduğu için bunların ifraz e, aşaması var. Belediyede ifrazları yapılıyor. E, şemaları, her şeyleri belli. Ne kadar, e, nereden olacak, yolda ne kadar cephesi var. Bunların hepsi belirlenmiş. Ortalama bir bir buçuk aylık bir süreç içinde buraların ifrazı da tamamlanmış oluyor. Siz buraya bir kapora verdikten sonra tapu zamanında sizi arayacağız. Gelip tapunuzu alabilirsiniz diyebileceğiz. Gerçekten e, bu bölgede e, çok tarla sattık. E, alan kişiler hepsi de çok memnun, çok güzel paralar kazandılar. Tarla yatırımları biliyorsunuz e, haddinden fazla e, gelir sağlayan, haddinden fazla para kazandıran yatırımlar, öyle nitelendirebilirsiniz. Fiyatlar da bence şu an çok makul. E, on dönüm tarlanın fiyatı on bir milyon T L. E, bu nedir? on bir milyon T L şöyle düşünün, dönümü bir milyona geliyor hemen hemen. Ama bu bölgelerde şu an dönümünü iki milyon T L isteyen de tarla sahipleri var. Burası o yüzden uygun fiyatlı. Evet, tarlamız gördüğünüz gibi diğer sınırları da şu ilerideki taş duvarlarla çevrili olan alan. Ee, biz drone görüntülerini de çektik. Oradan daha detaylı olarak görebileceksiniz zaten, tarlamızı çizeceğiz. Ee, on dönüm, on dönüm, on üç dönüm olarak da ayıracağız bunları. Siz daha detaylı bilgi sahibi olacaksınız. Yine sormak istediğiniz bir soru olduğunda aşağıda iletişim numaralarımız yazıyor. Oradan bizi arayıp bilgi sahibi olabilirsiniz. A H S İnşaat Emlak'tan satılıktır.